Hadi baba. Ne yapacaksan yap artık.
Benim reçelli ekmeğimi babam sürsün.
Sen tabağındakileri bir bitir de Tuğçe Hanım.
Benimkileri de hazırlasa olur mu?
Olur olur. Abim bir gelsin de. Bu küçük cadılar yüzünden abimle doğru düzgün vakit geçiremedim.
Arzu. Günaydın.
Günaydın.
Hayrola? İyi görünmüyorsun. Kötü bir rüya falan mı gördün?
Yo, iyiyim.
Hadi gel, sen de otur. İki lokma bir şey ye. Aç açına olmaz.
Ne aç açın olmaz. Ne aç açın olmaz. Ne demeye çalışıyor bu kadın?
Arzu.
Kenancığım, gelmişsin.
Senle yarım kalan konuşmamızı tamamlamanın vakti geldi artık.
Şimdi mi?
Evet şimdi. E, yeterince erteledik zaten.
Baba tam zamanında. Beni kurtaracağını biliyordum.
İyi günler. Arzu Emiroğlu burada mı?
Buyurun benim.
Bizimle karakola kadar geleceksiniz Arzu Hanım.
Niye?
Cinayete teşebbüsten tutuklusunuz.